Evet ablacığım, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Sağ ol, Allah razı olsun.
Nereden geliyoruz?
Hacivat'tan geliyor.
Hacıvart'tan. Ablamız dualardan, Tuncer Çiftçi'nin dualarından fayda gördük mü?
Evet gördüm. Çok şükür, Allah razı olsun. Önce Allah, sonra sizin sayenizde. 15 senedir migrenim vardı.
Estağfurullah.
Başım ağrıdı sürekli. Tuttuğu zaman komaya giriyordum. Yataklara düşüyordum. Doktora gidiyordum. Hiçbir çare bulamıyordum. Ben sizi radyoda duydum. Dua almak için buraya geldim. Dua aldım. İki kere dua aldım. Üçüncüde hiçbir şeyim kalmadı Rabbime şükür.
15 senelik migren bitti.
Yok, bitti. Hamdolsun, şükür olsun. Şimdi belim, ayaklarım ağrıdı. Onun için gene dua aldım. Şu anda hafifledi ayaklarımda.
Onlar da hafifledi. Eşinizin işleriyle herhalde bir sorun vardı.
Eşim hiç işleri rast gitmiyordu. Ne zaman gitse 5 milyondan aşağı para alamıyordu. Şimdi çok dua aldık.
Dua aldınız.
15-20 milyon günlük getiriyor. Hamdolsun, şükür olsun.
Fayda gördünüz dualardan.
Dualardan fayda gördük. Allah hiçbir zaman darda koymasın seni.
Elhamdülillah. Sağ olun.
Rabbim çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Dünya ahiret kardeşimsin.
Sağ olun.